Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünite konularını full özet şeklinde sunacağım. 4. ünite Gençlik ve Değerler. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Değerler ve Değerlerin Kaynağı. Alt başlıklar olarak A. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi. B. Değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisi. 2. Gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi. 3. Temel değerler. Alt başlıklar olarak A. Adalet, B. Hikmet, C. İffet, D. Şecaat. 4. Kur'an'dan Mesajlar, İsrâ Suresi 23 ila 29. ayetler arası. Birinci başlığımız değerler ve değerlerin kaynağı. Değer, bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel alanlardaki maddi ve manevi ögelerin bütününü ifade eder. Değerler, maddi ve manevi değerler olarak sınıflandırılabilir. Maddi değerler bir toplumun kültürel, tarihi ve bilimsel ürünlerini içerir. Örneğin bir topluma ait binalar, giysiler, araç gereçler bu tür değerlere örnektir. Manevi değerler ise bir toplumun gelenekler, örf ve adetler, inançlar, duygu, düşünce ve davranışlarıdır. Kültürümüzün bazı ögeleri hem maddi hem de manevi değerleri bünyesinde barındırır. Örneğin Süleymaniye Camii mimari bir eser olarak maddi, dini bir yapı olarak manevi değer taşımaktadır. Değerler konusuna göre ahlaki, dini, sanatsal değerler olarak sınıflandırılabilir. Bir duygu, düşünce ve davranış ahlaki, sanatsal ve dini açıdan farklı kavramlarla ifade edilir. Değerler ahlaki açıdan iyi ve kötü, sanatsal açıdan güzel ve çirkin, dini açıdan ise helal ve haram kavramlarıyla tanımlanır. Bireyde değer anlayışını etkileyen unsurlar şunlardır. 1. Aile. Değer oluşumu ilk olarak ailede başlar. 2. Kişinin yaşadığı sosyal çevre. 3. Toplum. 4. Aldığı eğitim. 5. Din. Değerlerin oluşumunda en önemli unsur kişinin benimsediği dindir. Birey doğup büyüdüğü toplumun dini, ahlaki ve hukuki değerlerinden etkilenir ve kişiliği bu değerlere göre şekillenir.
Alt başlıklara geldik. A. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi. İnsan sosyal bir varlıktır. Toplum içinde huzurlu yaşamak için insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen bazı kurallara ihtiyaç vardır. Her toplumun insan ilişkilerini düzenlemek için yazılı veya yazısız bazı kuralları vardır. Din, ahlak, örf, adet, gelenek ve hukuk toplum düzenini sağlamada belirleyici olan unsurlardır. Kültür, dil, tarih, gelenek, ahlak, sanat ve edebiyat gibi ögeleri barındırır. Din de bir toplumun kültürünün oluşmasına etki eden toplumsal kabulleri, alışkanlıkları, ahlakı ve değerleri belirleyen ögelerin başında gelir. Dini ilkeleri benimseyen bir kişi, adalet, akrabaya yardım etmek, misafire ikramda bulunmak, dürüstlük ve yardımseverlik gibi değerlere hayatında yer verir. Bu yönüyle din, kişinin düşünce yapısına ve pratik hayatına anlam ve değer katar. Din, toplumun birlik ve beraberliğini kuvvetlendiren en önemli unsurdur. Dinin yardımlaşma ve dayanışmayı öğütleyen hükümleri toplum hayatı için vazgeçilmezdir. Örneğin zekat, farklı sosyal kesimleri birbirine yaklaştırır. İnfak ve sadakayla insanlar birbirlerinin yardımına koşarlar, zor zamanlarında kendilerini yalnız hissetmezler. Namaz, Müslümanların bir araya gelmelerini sağlayan ibadetlerden biridir. Camiler sadece ibadet mekanları değil, aynı zamanda değerlerin aktarıldığı eğitim alanlarıdır. Ramazan ayının oluşturduğu manevi ortam bütün toplumu etkisi altına alır. Bu vesileyle değerler çocuklara ve gençlere aktarılır. Dinimize göre Müslümanlar birbirlerinden sorumludurlar. Örneğin anne baba çocuklarının maddi ihtiyaçlarının yanında ahlaki gelişimleriyle de ilgilenmelidir. Akrabalar ve komşular birbirlerini gözetmeli, iyi ilişkiler içinde olmalıdırlar. B. Değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisi. Her toplumun din, dil, edebiyat, sanat ve felsefe anlayışlarıyla şekillenen bir kültürü vardır. Örf ve adetler de bir toplumun kültürel ögelerindendir. Örf, bir toplumda uygulana gelen ve nesilden nesile aktarım yoluyla devredilen değer ve davranışlardır. Adet ise bir önceki nesilden görüldüğü şekliyle tekrarlanan toplumsal alışkanlıklardır. Örf ve adetler bir toplumun duygu, düşünce, tutum ve davranışlarını belirleyen yazısız kural ve uygulamalardır. Örf ve adetlerin ortaya çıkmasında pek çok faktör etkilidir. Din bu faktörlerin en önemlilerindendir. Bu nedenle kültürümüzdeki birçok uygulama dinden etkilenmiştir.
Örneğin ad koyma, sünnet, mevlid, cenaze, nişan ve evlilik merasimleri, bayram, taziye ve hasta ziyaretleri gibi uygulamalar kültürümüzün bir ögesi olmakla beraber kaynağını büyük ölçüde dinden almaktadır. Ayrıca toplumumuz anne ve babaya saygılı olmak, selamlaşmak, akrabayı ziyaret etmek ve vatanını korumak gibi değerlere hem örfünün hem de dininin gereği olarak hayatında yer verir. Örneğin evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin ayeti, selamlaşma geleneğimizin dini bir temeli olduğunu göstermektedir. Nur Suresi 61. ayet. İkinci ana başlığımız gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi. Kişilik, bireyin inanç, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel, ruhsal ve duygusal özelliklerini içine alan geniş bir kavramdır. Kişilikle ilişkili olarak karakter ve mizaç kavramları da kullanılır. Mizaç, bireyin duygu ve davranış boyutlarını ifade eden bir kavramdır. Bir durum karşısında hissettiğimiz duygu, duygunun ortaya çıkma süresi ve duygu durumumuzun sürekliliği mizacımız hakkında önemli ipuçları içerir. Aynı durum karşısında bir kişi şiddetli bir tepki verirken bir diğeri tepkisiz kalabilir. Bu, mizaçlarının farklılığından kaynaklanır. Örneğin bir sınavda düşük not alan iki öğrenci düşünelim. Birisi hiç üzülmezken diğeri üzüntüsünden geceleri uyuyamaz. Karakter ise insanın içinde bulunduğu toplumun ahlak anlayışı ve değerler sistemine uygun bir davranış tarzını benimsemesine denir. Buradan hareketle karakter, bireyin zaman içinde kazandığı özellikleri ifade etmektedir. Örneğin Hz. Ebubekir radıyallahu anh, Hz. Ömer radıyallahu anh, Hz. Osman radıyallahu anh ve Hz. Ali radıyallahu anh farklı mizaçlara sahip olsalar da yetiştikleri çevre ve edindikleri ahlak bakımından benzer karakterlere sahiptir. Kişilik gelişimine etki eden faktörler. A. İslam dini bireye öğütlediği ahlaki ilkelerle kişilik gelişimine olumlu yönde etki eden mesajlar içerir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, kötülüğü ve taşkınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir buyrularak İslam dininin kişiyi iyiye ve güzele yönlendiren öğütleri vurgulanmıştır. Nahl Suresi 90. ayet.
B. İnsan hayatını anlamlandıran değerlerle ilk olarak ailede karşılaşır. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir. C. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin yanında çevrenin etkisi de önemlidir. Gençlik döneminde eğitim kurumları, iletişim araçları, arkadaşlık ilişkileri değerlerin kazanılması açısından belirleyici bir role sahiptir. A. Eğitim kurumları. Toplumların geleceği olan gençlerin iyi yetiştirilmesi eğitim kurumlarının temel görevidir. B. İletişim araçları. Teknolojinin gelişmesiyle iletişim araçları çeşitlenerek yaygınlaşmıştır. Bu araçların bilinçli kullanılması gerekir. C. Arkadaşlık ilişkileri. Gençlerin kişilik gelişiminde arkadaş çevresi ve arkadaşlık ilişkileri önemlidir. Bu dönemde gençler birbirlerinden çok etkilenirler. Dolayısıyla arkadaş seçimine dikkat edilmesi gerekir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de kişi dostunun dini üzeredir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin buyurarak değerlerin aktarımında arkadaşlığın ne kadar önemli olduğuna işaret etmiştir. Üçüncü ana başlığımız temel değerler. Her toplumun tarihi sürecine ve kültürel özelliklerine bağlı olarak oluşan kendine özgü değerlere temel değerler denir. Adalet, hikmet, iffet ve şecaat bütün ahlak anlayışlarında temel erdemler olarak kabul edilmektedir. Ancak bu erdemler en kapsamlı içeriğine Kur'an-ı Kerim ve hadislerle ulaşmış, Müslüman toplumlarda en önemli değerler haline gelmiştir. Hikmet bir şeyi nasılsa öylece bilme anlamına gelir ve düşünme gücünün bir erdemidir. Şecaat, öfke kuvvetinin dengelenmesiyle ortaya çıkar. İffet, arzu yani şehvet kuvvetinin kontrol edilmesiyle hasıl olur. Adalet ise her üç gücün yani hikmet, şecaat ve iffetin dengeli bir şekilde insanda bulunmasıyla elde edilir. Erdemli davranış iki aşırı ucun ortasında yer alan davranıştır. Örneğin şecaat, saldırganlık ile korkaklık arasında orta yolu ifade eder. Cömertlik, savurganlık ile cimrilik arasında yer alır. Sevgili arkadaşlar, konunun zihnimizde daha iyi kalması için burada iki kavramdan bahsedip erdemli davranışları da tablo üzerinde göstereceğim. Bu kavramlar kitabımızda bulunmuyor. Ancak konunun daha iyi anlaşılması için bunların anlatılmasında fayda görüyorum. Arkadaşlar, iki kavramımız var, ifrat ve tefrit. Şimdi onları tanımaya çalışalım. İfrat hangi konuda olursa olsun bunlar ibadet, günlük hayattaki işlerimiz, fikirler vesaire olabilir. O konu üzerinde aşırıya gitmek demektir. Normalden çok fazla anlamına da gelir. Tefrit. Tefrit ise ifratın tam tersidir. Normalden çok az anlamına gelir.
İfrat ve tefrit kavramlarının her ikisi de kötüdür. Dinimiz orta yolda olmayı tavsiye etmiştir. Kur'an ve sünnette bu ifrat ve tefrit yasaklanmış ve dengeli olarak davranılması istenmiştir. Şimdi tablomuza bakalım. Burada sağ ve sol sütunlar aşırı uçları göstermektedir. Orta sütun erdemli davranışları göstermektedir. Sol sütun normalden çok az, sağ sütun ise normalden çok fazlayı göstermektedir. Örneğin malı bağışlama konusunda erdemli davranış cömertliktir. Normalden çok az olanı cimrilik, çok fazla olanı ise israf etmektir. Cesaret konusunda erdemli davranış şecaat, cesaret ve kahramanlıktır. Normalden çok az olanı korkaklık, fazlası saldırganlıktır. Aynı şekilde iffet, normalden az olanı iştahsız ve isteksiz olmak, fazlası edepsizlik ve hayasızlıktır. Adalet, normalden çok azı zulme boyun eğmek, fazlası zulüm etmektir. Hikmet, az olanı ahmaklık, fazlası hilekarlıktır. Temel değerlerin alt başlıklarına başlıyoruz. A. Adalet. Doğruluk, eşitlik, denklik, denge, gerçeğe uygun hükmetme, doğru yolu izleme, dürüstlük, tarafsızlık gibi anlamlara gelen adalet, sosyal yapıyı şekillendiren temel değerlerdendir. 1. Adalet, karakter özelliği olarak dengeli olmak ve aşırılıktan uzaklaşıp her şeye hakkını vermek anlamlarını içerir. Herhangi bir sebeple kin tutarak adaletsizlik yapmak şu ayetle yasaklanmıştır. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Bu, Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Maide Suresi 8. Ayet. 2. Adaleti daha iyi anlayabilmek için zıttı olan zulüm kavramını da bilmek gerekir. Adalet bir şeyi olması gereken yere koymak, zulüm ise olması gereken yere koymamaktır. Zulüm aynı zamanda haksızlık ve zorbalık etmek gibi anlamlara da gelir. 3. Cenab-ı Allah adaletin yalnızca inananlar için değil, tüm insanlar için gerçekleştirilmesi gerektiğini bildirmiştir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Nisa Suresi 58. Ayet. Buna göre dost düşman herkese adaletle davranmak ve hiç kimseye zulmetmemek gerekmektedir. 4. Adaletin gereği olarak bir kimsenin işlediği suç dolayısıyla onun eş, dost ve yakınları sorumlu tutulamaz.
İşlenen suç kime aitse ceza da onun için olmalı, suçsuz olan kimseler yalnızca akrabalık ve yakınlıkları dolayısıyla zulme uğratılmamalıdır. Konuyla ilgili olarak Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kim doğru yola gelirse ancak kendi lehine yola gelmiş ve kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmıştır. Kimse kimsenin günahını çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz buyurarak kimsenin başkasının işlediği suç nedeniyle cezalandırılamayacağını bildirmiştir. İsra Suresi 15. ayet. 5. Adalet, insanların sahip oldukları hakların belirlenmesini ve bu hakların sahiplerine teslim edilmesini sağlayan temel değerdir. Buna göre adaletli kimse a. Herkesin hakkını gözetir, hak sahibine hakkını verir. B. Her durumda haklı olanın yanında yer alır, güçlü de olsa haksız olanın karşısında durur. C. Herkese layık olduğu şekilde davranır. D. İşi ehline verir. E. Ölçü ve tartıyı dürüstçe, dosdoğru yapar. F. Kendi ve yakınları aleyhine de olsa şahitliğini adaletle yapar, gerçekleri çarpıtmaz. G. Yaptığı iş her neyse onu gereğince yapar. Adaleti gözetmek hem fertlerin hem de toplumların huzuru için zaruridir. Şayet bir toplumda işler gereği gibi yapılmaz ve hak sahibine hakkı verilmezse o toplumda dirlik ve düzenden bahsedilemez. Temel değerlerden ikincisi B. Hikmet. Bilgelik, yerindelik, isabet etmek ve uygunluk anlamlarına gelen hikmet temel değerlerden biridir. Hikmet, insanın Cenab-ı Allah'ı gereği gibi bilmesi, kişiyi cahilce davranışlar yapmaktan alıkoyması sebebiyle bilgelik olarak da anlamlandırılmıştır. 1. Hikmet kavramının fıkıh, adalet ve ilim kavramlarıyla yakından ilgisi vardır. 2. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem vazifelerinden birisi hikmeti öğretmektir. Yüce Allah bir ayette şöyle buyurmaktadır. O, ümmilere, içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderendir. Cuma Suresi 2. ayet. İslam alimlerine göre burada kitaptan maksat Kur'an-ı Kerim, hikmetten maksat ise Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. 3. Kur'an-ı Kerim'de hikmet, gerçeği açıklayan, şüpheyi gideren, kesin delil ve kanıt anlamında da kullanılmaktadır. Örneğin bir ayette Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Nahl Suresi 125. ayet.
Hikmet kelimesi burada kesin delil ve kanıt anlamında kullanılmıştır. 4. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde hikmet kelimesini Müslümanların işine yarayan her türlü faydalı bilgi ve söz anlamında kullanmıştır. Konuyla alakalı olarak bir defasında şöyle buyurmuştur. Hikmet müminin yitiğidir. Onu nerede bulursa alır. Hikmet kelimesi burada faydalı bilgi ve söz anlamında kullanılmıştır. Hikmet, kişinin doğru davranışı bilmesini ve uygulamasını ifade eder. Temel değerlerin üçüncüsü C. İffet. İffet, haramdan uzak durma, kötü söz ve işlerden kaçınma anlamlarına gelir. 1. İffetin çeşitli boyutları bulunmaktadır. A. İnsanların ahlak kurallarına bağlı kalarak namusunu, şerefini ve haysiyetini koruması. B. Nefsin aşırı istekleri karşısında ölçülü davranılması. C. Yemek, içmek gibi dünyevi ihtiyaçlar ve bedensel hazlarla ilgili olarak kişinin kendisini sınırlaması ve aşırıya kaçmaması iffetin bir gereği olarak görülür. 2. Yüce Allah iffetli olmayı kadın erkek herkese emretmiştir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Nur Suresi 30 ila 31. ayetler. 3. İffet daha çok nikah ve aile kavramlarıyla birlikte değerlendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de iffeti korumanın yollarından biri olarak evlilik kurumu gösterilmiş ve şöyle buyurulmuştur. Evlenmeye güçleri yetmeyenler de Allah kendilerini lütfuyla zengin edinceye kadar iffetlerini korusunlar. Nur Suresi 33. ayet. 4. İffet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de gözü ve gönlü tok olma anlamında da kullanılmıştır. Örneğin bir ayette sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremeyen fakirler içindir. İffetlerinden dolayı dilenmedikleri için bilmeyen onları zengin sanır. Sen onları yüzlerinden tanırsın, İnsanlardan arsızca bir şey istemezler buyrularak iffetli kimselerin tasviri yapılmıştır. Bakara Suresi 273. ayet. 5. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iffetli olmaya özen göstermiş ve Yüce Allah'tan bunun için yardım istemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan da iffetli davranmalarını istemiş ve onlara şu öğütte bulunmuştur. Kim Allah'tan iffetli davranmayı isterse Allah da onu iffetli kılar.
Temel değerlerin dördüncüsü D. Şecaat. Şecaat, yiğitlik, kahramanlık, cesaret gibi anlamlara gelmektedir. İslam dini, Müslümanların canlarını, mallarını, namuslarını, vatanlarını ve dinlerini korumak için cesur davranmalarını ister. Örneğin vatan savunması söz konusu olduğunda korkmadan gereğini yapmaya çalışmak her bireyin görevidir. 1. Cenab-ı Allah Müslümanların cesaretini artıracak ayetler göndermiş ve onlara düşmanla karşılaştıklarında yardım etmiştir. Cenab-ı Allah bir ayette onlar öyle kimselerdir ki halk kendilerine insanlar size karşı ordu toplamışlar, onlardan korkun dediklerinde bu söz onların imanını artırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler buyurarak inananların kafirler karşısında cesur olmalarını sağlamıştır. Ali İmran Suresi 173. Ayet. 2. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diğer bütün değerlerde olduğu gibi şecaat konusunda da en güzel örnektir. Hz. Peygamber müşriklerle yapılan bütün savaşlarda ümmetine liderlik ederek cesaretiyle örnek olmuştur. Hz. Ayşe radıyallahu anha onu anlatırken Hz. Peygamber insanların en şecaatlisi, en cömerti ve en güzeli idi demiştir. 3. Şecaat bireyin korkmadan cesurca davranmasını sağlar. Yiğitlik, kahramanlık, cesaret anlamına gelen şecaatin karşıtı da korkaklıktır ve kişinin maddi, manevi pek çok konuda zarar görmesine neden olur. Korkak olan bireyler kendilerini savunmak konusunda yetersiz kaldıkları gibi herhangi bir vatan savunması durumunda da geri dururlar. Aile, arkadaş ve yakınlarının huzur ve güvenliği için gerekli adımları atmaktan çekinirler. Dördüncü ana başlığımız Kur'an-ı Kerim'den mesajlar. İsra Suresi 23 ila 29. ayetler arası. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim onlar nasıl küçükken beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. Kalplerinizdekini en iyi bilen Rabbinizdir. Eğer iyi olursanız bilesiniz ki Allah kendisine yönelenleri bağışlayıcıdır.
Akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Gereksiz yere de saçıp savurma. Çünkü savurganlar şeytanların dostlarıdır. Şeytan da Rabbine karşı çok nankördür. Eğer Rabbinden umduğun, beklemek durumunda olduğun bir rahmet için onların yüzlerine bakamıyorsan, hiç olmazsa kendilerine gönül alıcı bir söz söyle. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma. Sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. Kur'an-ı Kerim'in 17. suresi olan İsra suresi Mekke'de hicretten önce nazil olmuştur. 23 ve 29. ayetler arasında İslam'ın insan hayatına hakim kılmak istediği temel ilkeler yer almaktadır. Ayette bahsedilen dört temel ilke şunlardır. 1. Cenab-ı Allah'tan başkasına kulluk edilmemesi. 2. Anne babaya iyi davranılması. 3. Akrabaya ve ihtiyaç sahiplerine iyilik edip hayır yapılması. 4. Cimrilik ve israftan sakınılması emredilmektedir. 1. Cenab-ı Allah'tan başkasına kulluk edilmemesi. Ayet-i kerimede ilk olarak Cenab-ı Allah'tan başkasına kulluk edilmemesi emredilmekte ve İslam'ın tevhid ilkesine vurgu yapılmaktadır. Tevhid ilkesi İslam'ın temelidir. İslam'a göre insanın yaratılış gayesi Cenab-ı Allah'ı tanımak ve sadece ona kulluk etmektir. Bu ilkeyi benimseyen Müslüman için artık diğer sorumluluklar başlar. 2. Anne babaya iyi davranılması. Ayette Cenab-ı Allah'a kullukla anne babaya iyilik yan yana anılmış, böylece bu davranışın önemi vurgulanmıştır. Anne baba çocuklarına şefkat ve merhametle yaklaşıp büyük bir fedakarlıkla onları yetiştirir. Çocukları için bütün imkanlarını seferber ederler. Evlatlara düşen görev de anne babalarına saygıda kusur etmemek ve yaşlılıklarında onlara kol kanat germektir. 3. Akrabaya ve ihtiyaç sahiplerine iyilik edip hayır yapılması. Bu ayetteki hakkını ver ifadesi hem nafaka borcunu ve farz olan zekat ibadetini hem de nafile olarak yapılan hayırları kapsamaktadır. Ayette yoksulların zikredilmesi nedeniyle buradaki verme emrinden özellikle mali yardımın kastedildiği anlaşılmaktadır. 4. Cimrilik ve israftan sakınılması. Cimrilik ve savurganlık da aşırılıktır. Bu sebeple ikisi de İslam'a göre haramdır. İkisinin ortası cömertliktir. İslam dininde israf da cimrilik de erdemsizlik olarak nitelendirilir. Övülen ve erdem olarak kabul edilen ise cömertliktir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.